Habeş tavuk özellikleri ve Habeş tavuğu beslemek için sebepleri anlatacağım. Yani neden Habeş tavuğu beslemeliyiz, daha doğrusu onu. Bu şekilde görmüş olduğunuz, önce tavukları göstereyim. Ve özelliklerinden hemen bahsetmeye başlayayım. Habeş tavukları Çin asıllı, yani kökeni Çin asıllı olan tavuk ırkıdır. İpeksi tüylere, yumuşak tüylere sahip ama soğuk havaya karşı çok dirençli olmayan, çok insancıl ve sakin olan bir tavuk türüdür. İbikleri dediğim gibi siyah ya da mavi renk olur. İki cinsi vardır. Biri sakallı Habeş tavuğu, biri sakalsız Habeş tavuğu. Bunlar sakallı olanlar. Üç tane rengi oluyor. İşte beyaz, altın rengi, bir de siyah rengi. Ama aralarında en güzeli ya altın rengi ya da beyaz rengi. Altın renklileri de çok güzel. Hiç olmadı da canlı gördüm. Çok çok aşırı insancıl ve uysal hayvanlar. Kuluçkaya yatarlar. Çok da güzel annelik yaparlar. Koruyuculardır. Yani kahverengi tavuklar gibi, yani bu şöyle bakayım görebilecek misiniz? Kahverengi tavuklar gibi onlar mesela hiç güzel annelik yapamıyorlar. Herhalde makine tavukları oldukları için, yani hibrit bir ırk olduğu için içgüdüsel olarak çok iyi annelik yapabilme yetilerine sahip değiller. Ama bunlar civcivlerini çok iyi büyütüyorlar, besliyorlar. İşte bunların tek kusuru soğuğa karşı dirençli olmamaları. Yılda 100 ila 150 yumurta yaparlar. Yani çok fazla yumurta yapmazlar. Yılın sadece 6 ay yumurta yapıyorlar. İşte Mart gibi başlıyorlar yumurtaya. Biz şu an Nisan'dayız. Doğru, geçen ay başladılar. Mart gibi başlıyorlar. Herhalde bir Eylül'e kadar yumurta yapıyorlar. Yumurta ömürleri her tavuk gibi 2,5-3 yıl. Tabii bu sizin nasıl baktığınızla da alakalı. Eğer çok çok iyi bakıyorsanız bu hayvan 3 yılda 4 yılda belki yumurta yapar. Ama ortalama yumurta ömrü 2,5 yıldır. Şöyle özet olarak Çin asıllı olmaları bu arada koronavirüsü taşıdığı anlamına gelmesin. Virüs taşımazlar. Yani taşısalardı ben zaten çoktan olurdum çünkü. Tutup öptüğüm için.
Özet olarak da cinsiyetleri 4-5 aylıkken belli olur. Yani cinsiyetlerini çünkü yavruyken birkaç gün sonra bunların birkaç tane yavrusu olacak. Ben göstereceğim inşallah. Yavruyken hepsi birbirine benziyor. Pofuduk pofuduk böyle. Öyle özet olarak soğuğa karşı en önemlisi, soğuğa karşı dayanıklı değiller. Çok insancıl, uysallar. İşte paçaları var, sakalları var, saçları var. Yumurtaları ufak. Kuluçkaya yatar, iyi annelik yapar. 3'te 3 farklı rengi vardır. <coughs> Aklıma gelen özellikleri bunlar. Habeş tavuğu neden beslemeliyiz? Biraz da onlardan bahsedeyim. Habeş tavukları bunlara göre, şimdi bunlar kaç para? 25-30 lira ortalama. Bunlar kaç lira? 150-200 lira. Şimdi her zaman şu mantıkta olmak lazım. Ben bu işe 4 yıldır hemen hemen bu işi yapıyorum. 4 yıl önce bana hani benim gibi bana akıl veren birisi olsaydı ben zaten kahverengi tavuk değil de sadece süs tavuğu bakardım. Bu arada bizim ülkemizde özelliklerinden biri geldi aklıma. Bizim ülkemizde süs tavukçuluğu olarak kullanılır ama Çin'de et için de kullanılıyor. Yani Çin'de etini de kesip yiyorlar. <laughs> Yani gerçi tavuk ırkı yiyen bir insanın çok yadırgamamak lazım. Çünkü köpek yiyen bir millet Çinler. Bizim ülkemizde dediğim gibi süs tavukçuluğu olarak kullanılıyor. Ama Çin'de eti için de kesiyorlar. Şöyle Habeş tavuğu süs tavuğu olduğu için diğerlerine nazaran daha pahalı bir ırk. Yani 150, 250, 300 lira arasında değişen bir ırk. Yani tam yanında olması çok iyi oldu. Kahve şu tavuktan 10 tane olacağına bundan 2-3 tane olsun, çok daha mantıklı. 10 tane tavuk yiyecek 150 gram ortalama yemden 150 gram, pardon 1,5 kilo. 3 tanesi yiyecek 300-400 gram. Her zaman şu mantıkta olun. Yumurtası pahalı olan tavukları besleyin. Yani yumurtası pahalı olan bir tavuğun kendisi de pahalı olur. Yani 10 tane Habeş, 100 tane Habeş civcivin olsa büyütsen en kötü 100 liradan satsan 10 milyar yapar. Tabi bunun bakımı da çok önemli. Çünkü bunlar diğer tavuk ırkları gibi çok dayanıklı olmadıkları için hemen ölebiliyorlar. O yüzden çok iyi bir bakım yapmanız gerekiyor. Yani beslemeniz için sebep, birinci sebep size para kazandırır. Yani para kazandırmayan bir işi de zaten herhalde hiç kimse yapmaz. O yüzden bunlar size para kazandırır.
Bu tavukları beslemenizi son derece öneririm. Çünkü çok da güzel ve hakikaten süper görünüme sahip bir hayvan ırkı. Vallahi Allah neler yaratmış. Çok da güzel yaratmış. Bugünlük bu kadar. Bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.